Sevgili dostlar merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi. Kara pazartesi değil tabi, beyaz pazartesi. Borsa coştu. Her zaman siyah kuğu gelecek değil ya, bugün bir günde beyaz kuğu gelsin. Evet, beyaz kuğuların, kuğuların artması dileğiyle, siyah kuğuların son bulması dileğiyle bugünkü paylaşımımıza başlıyoruz. Bugün size T H V fonunu tanıtacağım. Trabzon, Hatay, Van, e, Ata Portföy, Barbaros Hisse Senedi Yoğun Fon. Stopaj yok, vergi yok, her şey sıfır. Yani pirzola. <laughs> Pirzola dostlar, lüpet ve lezzetli. E, bir günde yüzde altmış yedi getirmiş. Bunun sırrını nedir konuşacağız. Nasıl bir sır? Gerçek duymadınız. Bir günde yüzde altmış yedi. Bunun bir sırrı var. Onu konuşacağız. Bir beyin fırtınası yapacağız. Ben görüşümü söyleyeceğim. Sizler yorum ve katkılarınızda bunu e, onaylayacaksınız ya da reddedeceksiniz ya da kendi görüşünüzü söyleyeceksiniz. Ben yüzde altmış yedinin sırrını söyleyeceğim ve bir daha tekrarlanır mı o konuda da görüşümü söyleyeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim, araştırma, bilgilendirme, sohbet ve beyin fırtınası paylaşımıdır. Bu finansal özgürlük konusundaki e, haber yorumlarımıza devam ediyor dostlar. Türkiye Asya ülkelerine savunma ihracatında yeni rekorlar kırıyor. Bu da Türkiye'nin e, kendi savunma e, bütçesine katkı yapıyor. Bu çok önemli bir haber. Ben daha evvel de sizlere paylaştım. Türkiye özellikle İHA'lar, SİHA'lar ve bütün e, savunma araçlarında, abi, tabii Trump bunu savaş sanayi yaptı, Savaş Bakanlığı yaptı. Büyük bir şans yakaladı. Türkiye bu yoldan e, bütün e, güçlerini e, bana göre, benim düşüncem savunma sanayinin ihracatına vermesi yönünde. Savunma sanayi şirketleri, özellikle İHA'lar, SİHA'lar e, dünyada önemli bir aktör olabilir. Bu fırsatı, bu çok büyük bir konjonktür var şu, şu an İHA ve SİHA'lar konusunda. Mesela A B D İHA'lar ve SİHA'lar konusunda geri kaldı dostlar. E, dünyanın en büyük ordusu artık dünyada savaş sisteminin değiştiğinin farkına varamadı. Türkiye bunu erken fark etti. E, ve e, şimdi Amerika bu açığı kapatmak için Çin'le olan, Çin mesela İHA'lar ve SİHA'lar konusunda çok güçlü. Amerika bu açığı kapatmak için bütün askerlerine e, İHA ve SİHA konusunda e, eğitim vermeye başladı. Hedef nedir? Her askerin bir tane SİHA'yı kullanması ve o SİHA'yı kullanarak da bir tankın içine o SİHA'yı göndererek o tankı infila, e, e, bertaraf etmesi. Böyle bir e, amaç belirlenmiş. Tabii üretim var. Milyonlarca SİHA'nın üretilmesi var. Son zaten şeyde gördük. E, Rusya'nın e, İHA'ları, SİHA'ları Polonya'ya girdi, NATO ülkesi ve e, Not, not, şey Polonya Başbakanı da itiraf etti. E, dedi ki biz dedi e, NATO savunma sistemi bu İHA ve SİHA'lar o kadar fazlaydı ki bunları e, bertaraf etmekte başarısız kaldı diye itiraf etti. Dünyada nükleerin altın çağı başladı dostlar. E, İngiltere ve Amerika başı çekiyor. Rusya'nın e, petrol ve doğalgaz konusundaki e, şeye hakimiyetine son vermek için dünya yeniden nükleere dönüyor. Bütün Avrupa ülkeleri kapattıkları nükleer santralleri yeni açıyor bilmem ne. Türkiye'de bu konuda e, erken davrandı. Nükleer sektörde e, ciddi yatırımlar e, yaptı Türkiye. Bu konuda Türkiye'nin de e, erken davrandığını ve e, stratejik olarak da doğru bir iş yaptığını da söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'da yüzde beşi art, aştı şeyler. Bankalar hisseleri öncülüğünde coşku, beyaz kuğular <laughs> hayırlı olsun diyelim. Ve e, e, çözemediğimiz e, üretim problemi var. Üretim ve tüketim problemi var Türkiye'de. E, iki bin on sekiz yılına kadar e, Türkiye'de üretim ve tüketim dengeli gidiyordu ama ondan sonra e, son dört beş yılda e, tüketim fırladı, üretim aynı yerinde kaldı. Onun için Türkiye'nin e, ciddi anlamda e, tüketimi azaltamadığı için, çünkü yüzde yirmi nüfus e, bütün zenginliğin yüzde seksenini aldı, çılgınlar gibi e, tüketmeye devam ediyor ve ithal tüketim, döviz de ucuz olduğu için ithal tüketim aldı başını gidiyor. Türkiye üretimle tüketimi dengelemek konusunda e, son yıllarda e, şey kaybetti. Onu da mutlaka benim düşüncem üretim tüketim dengesini kurmak zorunda diye düşünüyorum. Evet dostlar, bunları konuşacağız bugün. Hazırsak hadi başlıyoruz bakalım. E, esprili güzel bir video olsun.
Evet dostlar, fonumuza bakalım. Bir haftada yetmiş beş getirmiş, bir ayda yetmiş bir, altı ayda kırk bir, iki bin yirmi beşte kırk iki, bir yılda elli dört. Şimdi Tefas'tan baktığımızda son fiyat otuz lira, günlük getirisi yüzde altmış yedi. Yani bir günde yüzde altmış yedi getirmiş. <laughs> Tabii bunun neden olduğunu sizlere anlatacağım biraz sonra. Ee, şeye bakalım. Fonun alış valörü bir, satış valörü iki gün. Minimum işlem miktarı yüz liradan aşağı yapamıyoruz tabii işlemi. yüzde doksan üç hisse senedi, yüzde altıda Takasbank para piyasası.
O, onun dışında işte burada bakıyorsunuz bir, bir, bir haftalık getirisi yetmiş beş. Tabii bu e, teknik bir şey olduğunu açıklayacağım biraz sonra. Şimdi bakıyoruz. E, FinTables'ta baktığımızda e, yani fonun toplam değeri iki yüz elli bir milyon. iki yüz elli bir milyon. Yatırımcı sayısı otuz üç. Bakın Ağustos'ta yetmiş altıymış, otuz üçe düşmüş. Nakit giriş çıkışı e, Eylül'de iki yüz otuz dokuz milyon nakit girmiş. Bunlara bakacağız biraz sonra, büyük pozisyonlar. Risk değeri yedi. Evet, şeye geçelim. Burada bakın F B T sitesinde e, ne yapıyor? Hisse senedi yoğun fon. E, burada bakın portföy dağılımı. yüzde sekiz Türk Hava Yolları var. Aselsan yüzde sekiz, Bimaş sekiz, Akbank altı, Tüpraş altı, İşçi dört, Turkcell, Yapı Kredi. Böyle gidiyor. Yani güzel ve dengeli bir dağılım var. Yani borsa yukarı gittiği zaman yarın bu fonda ciddi bir değerlendirme olacaktır. Bugün borsa yüzde beş yukarı, çok da e, yani he, ne ararsan var. E, bakın burada kaç tane sektör var? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirminin üstünde sektör var. Yani çok enteresan bir dağılım. Ee, özetine bakalım. Özette bakın burada e, yönetim ücreti iki buçuk, stopaj yok. Katılıma uygun değil. Burada risk analizleri var. Bunlara bakarsınız. Son on iki aylıkta bir, iki, üç, dört, beş, altı ay, e, altı ay, üç, beş, altı ay negatif, yedi ay negatif getirmiş, beş ay pozitif getirmiş. Yani <laughs> şey bir fon, böyle böyle bir fon bir günde yüzde altmış yedi getiriyor. Çok ilginç değil mi? Şimdi e, e, tabii ki şeye bakacağız. Mesela burada e, şöyle söyleyelim. Bu fon mesela e, Fonbul'a bakalım. Fonbul'da bakın işin sırrı burada. E, tedavüldeki pay on ikisinde on dört bin yedi yüz elli dörtmüş. E, on beşinde sekiz milyon, sekiz milyon üç yüz otuz sekiz bine çıkmış. Yani tedavüldeki pay arttığı için e, bu şey e, yüzde altmış yedi bir günde getirmiş. Yani tamamen teknik bir e, problem, teknik bir şeyden kaynaklanıyor. Yani bu e, Bunda otuz tane otuzdan fazla şirket var. Bunlar e, son e, mesela Cuma günü piyasa düştü. Bunların hepsi de düştü. Nasıl yüzde altmış yedi artar? Yani akıl var, izan var. Burada dostlar yani şey arbitraj falan da yok. E, tamamen teknik bir e, şeyden kaynaklanıyor. Buradaki tedavüldeki pay değeri e, artışından e, portföy değeri artıyor. Yani bu içindeki hisse senetlerinin artışından kaynaklanmıyor. Onun için bu e, yani fonun e, başarısından kaynaklanmıyor. Aslında güzel bir fon ama yani güzel bir e, seçim yapmış ama bir sürü hisse senedi falan var ama neticede e, borsa aşağı düştüğü için e, içindeki bütün hisse senetleri de düşüyor. İçinde üç beş tane vardır belki çıkan ama öyle çıksa ne olacak, çok cılız. Yani genelde düşüyor. Yani bunun e, son bir günde altmış yedi getiri olması değil. Bakın burada yüzde altmış yedi getiri olmaz. Cuma günü mesela yüzde altmış yedi getiri getirmiş. Yani e, e, Cuma günü bunun negatif olması lazım. Pozitif olması için e, kesinlikle şey var. Yani e, fonun içinde te, portföydeki tedavüldeki değerinin e, sayının artmasından kaynaklanan. Bakın burada e, fiyat, burada senaryo var mesela. Diyelim ki e, yüzde altmış yedi artış günü fiyat on sekiz liradan otuz liraya çıkıyor. Pay adedi e, yani e, fon çok küçükken on dört on altı bin adet pay varken fiyat düşük seviyelerde. On, e, daha sonra devasa yeni pay ihracı edince fon ölçeği büyüyor. Bu arada katılma payı fiyatı düzeltiliyor ve otuz liraya çıkıyor. Yani yatırımcı aslında cebine fazladan para koymuyor. Fonun yapısal değişimi nedeniyle fiyat sıçrıyor. Ama yatırımcı gerçekten bunu on birden on bir sıfır dokuzda alıp on beş sıfır dokuzda satarsa kağıt üzerinde e, kar yazmış olur. Sonuç yeni yatırımcı için e, bugünden itibaren otuz liradan giriş yapacak, yüksekten almış olacak. Eğer yat-, eski yatırımcı eğer on bir dokuz, on bir liradan aldıysa, on bir sıfır dokuzda aldıysa on beş sıfır dokuzda satarsa ciddi kar elde eder. Ama bu kar aslında fonun büyümesi artı fiyatlama düzeltmesi sayesinde oluşuyor. Piyasa performansından değil dostlar. Bunu burada açıklayayım size. Yani inşallah anlatabilirim. Evet dostlar, Türkiye Asya ülkelerine savunma ihracatıyla donanmasını güçlendiriyor. Endonezya, Malezya, Pakistan, Fırkateyn, Forget satışları Ankara'nın on üç milyar dolarlık donanma modernizasını finanse etmesine yardımcı oluyor. Ben burada daha evvel sizlerle değişik videolarda paylaştım. Türkiye Savunma sanayinde özellikle İHA'lar ve SİHA'larda çok büyük bir fırsat yakaladı. Şu an e, artık e, dünyada savaşların kaderini İHA'lar ve SİHA'lar belirliyor. Mesela Amerika İHA ve SİHA yapımında çok geri kaldı. Çin çok ileride. Son mesela Sovyetler Polonya'ya İHA'lar ve SİHA'ları girdi. E, NATO e, savunma sistemi onları etkisiz hale getirmekte e, çok yeterli kalmadı. Artık dünyadaki bütün savaşların kaderini İHA'lar ve SİHA'lar tayin edecek. Türkiye bu konuda büyük bir e, çıkış yakaladı. Bu çıkışı değerlendirmesi için e, İHA ve SİHA üreterek bunu sadece e, Endonezya, Malezya, Pakistan'ın fırkateyn ve korvet satışları bütün dünyaya İHA ve SİHA satışlarını yapmasını büyük bir fırsat olarak görüyorum ben. Bu konuda bütün sanayisini, e, önemli bir kısmını e, ve alt sanayiyi buna yönlendirirse e, kamu, özel, bütün e, Türkiye'de e, özellikle yüksek teknoloji üreten şirketler, işte Aselsan'ın etrafında onlarca e, ona onunla ilgili çalışan şirket var. E, özellikle son ikinci yarı yıldaki büyümenin de bu savunma sanayindeki büyümeden kaynaklandığını düşünüyorum. E, bu Aselsan milli gururumuz Aselsan bu konuda öncülük ederse Türkiye e, cari bütçe açığını bile kapatabilir. E, bu tüketimden kaynak, üretim tüketimden kaynaklanan bir makas var. Tüketim artıyor, üretim e, yerinde sayıyor son zaman, son yıllarda. E, bu şekilde ihracatla, yani yüksek teknoloji üretimi İHA ve SİHA ihracatla bunu kapatabilir diye düşünüyorum dostlar. Yani onun dışında e, nükleerin altın çağı başlıyor diye bir haber var. A B D ve İngiltere'nin ortak düşmanı Rusya. İki ülke küçük modüler ve gelişmiş reaktör projeyle enerji güvenliğini güçlendirmeyi düşünüyormuş. Fosil yakıtlara bağımlılığı azaltmayı amaçlıyor. A B D ve İngiltere arasındaki anlaşmanın hedefinde Rusya var. Evet, eğer e, nükleer, e, özellikle küçük modüler ve gelişmiş nükleer projeleri konusunda yasalar çıkardı Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve bu konuda e, büyük bir e, patlama olacak diye düşünüyorum. Bu, bu takdirde Rusya'nın e, doğal kaynakları, yani petrol ve doğalgaz doğal kaynaklarında bağımlılık azalabilir ve Rusya oyunda saf dışı kalabilir. Bu çok önemli stratejik bir hamle diye düşünüyorum.
Türkiye'nin de bu konuda e, nasıl İHA ve SİHA'larla dünyada e, bir e, stratejik bir kazanım elde etti. E, küçük modüler ve gelişmiş nükleer reaktör projeleriyle bilmiyorum e, bu konuda e, çalışmalar var mı? E, bu konuda da büyük bir atılım yapabileceğini düşünüyorum. Böyle bir kapasite olduğunu düşünüyorum. Yeter ki kaynaklar buralara ayrılsın. Yani kaynaklar inşaat ve e, se, e, zombi şirketlere, tekstil e, gibi şirketlere değil. Yani tekstilde artık e, katma değer üretilmediği için tekstil şirketlerine kredi vermek yerine kredilerin böyle yüksek teknoloji üreten şirketlere verilmesi düşüncesindeyim. Bu benim düşüncem tabii ki. Bunun dışında A B D'nin drone ikilemi diye bir haber var. Dünyanın en iyi ordusu modern savaşta nasıl geride kaldı? Ee, bu Ukrayna savaşında küçük ve ucuz insansız sistemlerin modern savaşta belirleyici rol oynadığını gördük. C N N International şöyle yazıyor. Washington bu konuda geride kalmış. Milyarlarca dolarlık üretimleri A B D rahatça yapıyor ama görece daha kolay bir alanda ilerleme sağlayamadı. Türkiye bu konuda ilerleme sağladı. İHA ve SİHA'lar konusunda Türkiye e, iyi bir kazanım elde etti. Bu konuda e, az evvel de söylediğim gibi ihracatını e, arttırarak cari açığını bile bu yolda kapatabilir diye düşünüyorum. Amerika şimdi ordusunu İHA ve SİHA'lar konusunda eğitiyormuş. Bütün askerlerin hedef şuymuş, yani her bir asker e, dronları kullanmayı, İHA ve SİHA'ları kullanmayı öğrenerek her bir asker o dronları kullanarak, SİHA'ları kullanarak e, bir tankı yok etmeyi hedeflemesi diye bir program başlatmışlar. O konuda çalışmaları sürdürüyorlarmış dostlar. Borsa İstanbul'da erteleme coşkusu diye bir haber var. E, her zaman e, siyah kuğu çıkacak değil de biraz da beyaz kuğu çıksın. Ve biz yüzdeki e, yükseliş yüzde beşin üstüne çıktı. E, bankacılık yüzde altının üstüne çıktı. E, tabii bu e, devam eder mi etmeyecek mi? Bu konuda siyah kuğuların çıkmaması beyaz kuğuların bolca çıkmasına bağlı. E, borsamız e, bunu hak etmiyor. Şirketlerimiz bunu hak etmiyor. İnşallah önümüzdeki dönemde e, beyaz kuğular çıkmaya devam eder. Siyah kuğular da artık son verir diye düşünüyorum. Yani çünkü borsa e, borsa yatırımcısı çok zarar etti. Çok stresli günler yaşadı. Yani gerçi benim yüzde beşin e, altında borsadaki fon yatırımlarım. E, gerçi e, tabii e, şu anki yükseliş e, devam eder mi etmez mi bunu e, yarın öbür gün konuşmaya devam edeceğiz. Ama şu anki yükselişin ne yükselişi olduğu konusunda bilgimiz yok ama yükseliş yükseliştir. Neticede e, biraz e, borsa yatırımcısı ya da borsa e, BIST fonlarına yatırım yapan bizler de rahat bir nefes alırız diye düşünüyorum.
Evet dostlar, geldik. Bu fon alınır mı alınmaz mı? Valla bugün e, bu yarını bir görmek lazım. E, neticede tabii Borsa İstanbul e, BIST yüz ağırlıklı bir fon yapılmış genel olarak. Borsa İstanbul yükselmeye devam edecekse alınır ama bu günlük yükselişin ben e, sizi e, sizin hakkında bir e, yani motivasyon sağlaması sağladığını düşündüğüm için, sağlayacağını düşündüğüm için bunu bu videoyu çekeyim dedim. Yani bu bir e, fonun performansından kaynaklanan, bana göre tabii belki de yanlıştır. Bu konuda bilgisi olan arkadaşlar varsa yazsın. Bana göre bu bir günlük yüzde altmış yedi yükseliş fonun performansından kaynaklanmıyor. E, teknik bir düzeltmeden, fon içindeki e, teknik bir düzeltmeden kaynaklanıyor. Yani e, bu fonu aldık, e, bundan sonra bir günde yüzde altmış yedi yüksel, bundan sonra yüzde on, yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde on, yüzde elli bir günde yüksel, böyle bir şey yok dostlar. Fonun içindeki hisseler belli, borsanın e, yükselmesi belli. Yani borsa düşerken fonun içindeki hisseler e, her biri e, fonun içinde, fonun içindeki hisseler belli. E, yüzde doksan yedide e, hisse var. E, o hisselerin yani büyük bir kısmı düşmüş. Nasıl yüzde altmış yedi yükselir? Bu tamamen e, şeyde ya, algoritma, arbitraj da yapsa olmaz. Hiçbir şey ne yaparsan yap, istediğin kadar al sat bilmem ne. Mümkün değil böyle bir şey. Bunu e, hiçbir şey başaramaz yani. Tamamen fonun içindeki bir günlük, sadece bir günlük olan teknik bir düzeltmeden kaynaklandığını düşünüyorum. Evet dostlar, şimdi e, gelelim e, yeni duruma. Yani bu beyaz kuğu, e, siyah kuğunun çıkması ertelendi ama çıkmayacak anlamın değil. E, biz ne zaman rahatlarız borsada? Artık e, siyasi e, davalar, e, siyasi davalar e, tamamen kapandığı zaman e, ve tamamen ekonomiye odaklandığım zaman borsada kendi yoluna gidecektir diye düşünüyorum. Onun için borsada e, bu yüzde beşin üstündeki yükselişle her şey güllük gülistanlık değil. E, Ekim ayının, Ekim ayında, e, Ekim ayına ertelendi. E, zannediyorum Ekim ayının başlarında da bir ceza davası var gene. E, o, o da önemli. O, o çok daha önemli.
E, bakalım e, devam edeceğiz. Yani aşırı heyecana kapılmamak lazım. Serin kanlı olmak lazım. Ama iyi oldu. Neticede e, yükselişler satış fırsatı diye düşünüyordum. Halen e, aynı düşüncedeyim. Yükselişler satış fırsatı ama kademeli satış fırsatı. Nasıl düşüşler kademeli alım fırsatı ise yükselişlerde kademeli al- satış fırsatı diye düşünüyorum. E, tabii e, çarşamba günü e, Fed'in e, toplantısı var. E, faizi yüzde elli artıracak diye düşünülüyor. E, pardon, yüzde yirmi beş artıracak düşünüyor. yüzde elli artırırsa e, sürpriz olur. Ama yüzde elli arttırırsa e, sürpriz olur ama iyi olmaz yani. yüzde yirmi beş arttırırsa altın ve gümüş ve borsalar için iyi olur. E, yüzde elli arttırırsa bu demektir ki resesyon, e, önüm, resesyona girdi Amerika. E, bu durumda da borsalara satış gelir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem, yatırım tavsiyesi değil. E, onun için e, ne yapacağız? E, yüzde yirmi beş arttırması, arttırsın diye dua edeceğiz Amerikan borsasında. Şu an ben e, bu yılın sonuna kadar şey öngörmüyorum. Amerika'da e, resesyon ve stagflasyon öngörmüyorum. iki bin yirmi altı yılı başlarında olabilir ama bu yılın sonunda tekrar değerlendireceğiz. Şu an yüzde kırkın üstünde, yüzde kırk, kırk beş civarında Amerikan borsası fonlarında e, şeyimiz var. yüzde otuz, otuz beş, e, otuz, otuz beş civarında e, şey var. E, otuz civarında para piyasası fonlarında, hatta yirmi beşe bile düşürmüş olabilir e, portföyümde. yüzde on beş, yirmi, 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 yüzde yirmi civarında altın gümüş var. İşte yüzde beş civarında da e, yerli borsa var. E, yerli borsa fonları var yani. Yerli borsa fonlarını e, bilemiyorum şu an e, arttırıp arttırmamayı. Önümüzdeki birkaç gün içinde e, değerlendiririz dostlar. Tabii bazı arkadaşlar sormuştu, soruyordu. Yani biz zarardayız borsada, ne yapalım edelim, düşüyor ediyor falan. Ne demiştim? Borsa sabırsız olandan sabırlı olana para transferidir. Warren Buffett ne yapmış? E, aldığı hisselerden bir tane hisseyi hatırlıyor, onu anlatıyor. Aldıktan sonra yüzde elli düşmüş ama hiç istifini bozmamış. Daha sonra hisse iki misli olmuş, satmış fakat sattıktan sonra on misli gitmiş bu e, aynı hisse. Onun için dünyanın en e, çok para kazanan insanı Warren Buffett'ın önerisi sabırlı olun dostlar. Yatırımcılık sabır işidir zaten. Burada herhangi bir fonu tanıtıyoruz. O fonu bütün paranızla o fona girip ertesi gün yani fon yüzde iki düştüğü zaman eyvah meyvah diyeceksiniz dostlar. Yani tansiyon, şekeriniz yükselecekse, e, uykularınız kaçacaksa burası size göre değil. Burası sabırlı insanlara göre.
En az bir yıl e, yatırım yapma potansiyeli olan insanlara göre e, diğer vatandaşlarımız ne yapacak? E, vadeli mevduata yatıracak parasını yıllar içinde enflasyon karşısında eridiğini gözyaşlarıyla izleyecek diye düşünüyorum. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelere hoş geldin diyorum. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Hep güzel katkılar oluyor. Hep benim eksiğimi tamamlayan katkılar oluyor. Sizlerden çok şey öğreniyorum. Ben, siz de benden bir şeyler öğreniyorsunuz. Evet, inşallah bu böyle e, artarak, e, on kat artarak devam edecek diye düşünüyorum. Bunda hiçbir şüphem yok. E, bu konuda e, olumlu görüşlerinizi de bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlığınıza iyi bakın. Paralara sahip çıkın.